Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden güzide değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, konu başlığımıza geçelim. Öyle bir ayet ki okuyanın vücudundaki tüm hastalıkları söküp atıyor. Büyük şifa duası arkadaşlar. Evet dostlar, öncelikle Rabbim tüm hasta kardeşlerimize acilen şifa versin. Amin. Baş ağrısı, diş ağrısı, kulak ağrısı, göz bozukluğu, mide ağrısı, kalp damar hastalıkları, psikolojik rahatsızlıklar, tansiyon, şeker, uyku bozuklukları, kanser ve birçok hastalıklara şifa veren mucizevi ayetleri sizlerle paylaşıyorum dostlar. Öncelikle abdestli olmak lazım. Okuyamıyorsanız bir başkasına sizin adınıza okutabilirsiniz arkadaşlar. Evet dostlar, sağ elinizi ağrıyan yere koyacaksınız ve 3 defa okuyacaksınız ayetleri. Buna 7 gün veya 21 gün veya 41 gün devam edeceksiniz. Allah'ın izniyle vücudunuzda her ne hastalık varsa kökünden söker atar, sizlere şifa verir. Evet, ilk ayetimiz arkadaşlar Tevbe suresi 14. ayet. Okunuşu ise şöyle: Bismillahirrahmanirrahim. Ve yeşvi sudura gavmin müminin. Anlamı ise şöyle sevgili dostlar: Allah mümin bir topluluğun kalplerine şifa versin, gönüllerini ferahlatsın. Evet, ikinci ayetimiz ise Yunus suresi 57. ayet arkadaşlar. Okunuşu ise şöyle: Bismillahirrahmanirrahim ve şifaun lima fis suduri. Anlamı ise şöyle: gönüllerdeki dertlere şifadır. Evet, diğer bir ayetimiz ise arkadaşlar Şuara suresi 80. ayet. Okunuşu ise şöyle: Bismillahirrahmanirrahim ve iza marittu fehuve yeşfin. Anlamı ise arkadaşlar şöyle: hastalandığım zaman bana şifa veren odur. Diğer bir ayetimiz ise arkadaşlar Fussilet suresi 44. ayet. Okunuşu ise şöyle: Bismillahirrahmanirrahim. Kul huve lillezine amenu huden ve şifaun. Anlamı ise şöyle sevgili dostlar: De ki o Kur'an inananlar için doğru yolu gösteren bir kılavuzdur ve şifadır. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim gönlünüzdeki hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi manevi her ne sıkıntınız varsa acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de inşallah bu ayetlerin bereketiyle bir an önce şifaya kavuşursunuz dostlar. Amin. Bir başka video ve bir başka duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın dostlar.